Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size Bandicam'ı kullanmayı göstereceğim arkadaşlar. Şurada en baştan gösterelim. Arkadaşlar şu anda bende bir sayfa açık. Kaydetme sayfası. Sizde görünmüyor tabi, videoda görünmüyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir en üstte video çekme şeyinin arkadaşlar size görünmese bile ekran kayıt modunda arkadaşlar. Şöyle yani bir video başlatıyorsunuz. Şurada bir kalem var arkadaşlar. Kalem resmi olur. Siz başlatınca görürsünüz. Kalemle çizebilirsiniz istediğinizi. Pastel kalem, pastel boya, ne pastel kalem, pastel boya. Sonra arkadaşlar kare, kare, üçgen değil kare, yuvarlak değil kare, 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 hep kare. Bu da silgi arkadaşlar. Ay ne oluyor? Arkadaşlar şuradan bunu rengi ayarlıyorsunuz. Şu anda ben hiçbir boyada olmadığından silginin rengi ayarlanmıyor. Gördüğünüz gibi bu piksel büyüklüğü arkadaşlar. Şu ne? Bunlar hiçbir şey değil arkadaşlar. En sonunda şey yani arkadaşlar bak birinci resim kalem resmi var. O böyle bakın. Pardon yanlışını seçmişim. Böyle çizer. İkinci resim pastel boya, şunu çizer. Şöyle çizer. Üçüncü resimde bir kare resmi var. Bu kutuları çizer yani. Şöyle gördüğünüz üzere. Arkadaşlar üçüncü resimde silgi resmi var. Böyle kare şekilde silersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sonra silginin rengi ayarlanması tabi. Silginin altında da renk ayarlanma var. Kaleme gelerek rengini ayarlayabilirsiniz. Ve rengin altında ise piksel var. Pikseli ayarlıyorsunuz. Yani yapacağı piksel. Mesela 4 pikselde 12 piksel yaptım. Şimdi kalınlığa bakın. Arkadaşlar şimdi 1 piksel. Mesela kaç piksel yapalım? Kahverengi yapalım rengi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pikseli 16 yapalım. Gördüğünüz gibi yani her şey. Ayıp o kadar. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Silelim bir şunu. Evet arkadaşlar, ondan sonra başka anlatacağım şeyler var tabii ki. Çok anlatacak şey var. Şunu bir silek. Silemedim bir türlü. Şunu bir 4 piksele yine ayarlayacağım ben. Sen değilsin. 4 piksel. 4 piksel. Evet arkadaşlar ayarladım. Şimdi kapatalım şurayı. Arkadaşlar burada genel var. Ayarlar derseniz, ayar derseniz yani. Şu en altta. Burada kayıt otomatik tamamı, otomatik kaydın kurulum durumu yazıyor gördüğünüz gibi şurada. Oto kayıt yok yazıyor arkadaşlar. Oto kayıt yok. Bunu ya siz kayıt süresini işaretleyeceksiniz. Buraya kaç dakika sürmesi gerektiğini yazacaksınız. Siz durdurmazsanız ben 1 saat 30 dakika 50 saniye yaptım mesela. Ben durdurmadığım sürece bitmez. Ama bu süre biterse ve ben durdurmazsam kendi kendine bitiyor. Yani bu süre bittiğinde siz kapatmadığınız sürece bitiyor kendi kendine.
Arkadaşlar şurada otomatik kaydı tamamladıktan sonra hiçbir şey yapma var. Yeni kayıt başlat. Bandicam'dan çık. Bilgisayar kapat var arkadaşlar. Hiçbir şey yapma derseniz hiçbir şey yapmaz yani. Bilgisayar yeni kayıt başlat derseniz bir kayıt bitince yeni kayıt başlatır. Bandicam'dan çık derseniz Bandicam'dan çıkar, bilgisayarı kapat derseniz yani anlayacağınız üzere bilgisayarı kapatır. Şurada video var. Arkadaşlar ben buraya dokunmayacağım çünkü dokunursam yani açarsam video duruyor ve siz hiçbir şey görmüyorsunuz, anlamazsınız. Hiçbir anlamı kalmaz yani. Hani akıl var, mantık var. Her neyse arkadaşlar biz yine bir şey anlatacağımız şeye bir dönelim. Arkadaşlar şurada bir dakika. Arkadaşlar şurada kaydet durdur kısa yolu var. Buraya F12'ye basınca F12 ayarlı çünkü. F12'ye basınca durdurabilirsin yani bu sayfaya gelmeden, Bandicam'a gelmeden. Eğer bunu F12'yi H, K'ye değiştirebilirsiniz ama ben F12'de bırakacağım çünkü oyun tuşlarında olmayacak. F12'de ses tuşu, yani hiç kullanmadığım bir tuş. Duraklat kısa yolu var. Fare imlecini göster arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi sarı renkler falan çıkıyor. Fare tıklama efekti ekle, o da öyle. Bu şu anda bende görünmüyor. Video çekerken görünmüyor ama videoda görünüyor arkadaşlar. Webcam kamerası ekle arkadaşlar. Elimi göstereceğim. Bu bilgisayarınızda kamera varsa, eğer yoksa ise galiba şurada buraya basıp kamera ekliyordunuz. Yani telefon kamerası falan. Basarsanız bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi elimin görüntüsü geliyor umarım. Ayarlar diyelim. Aydınlık falan ayarlayalım mesela şunu. -2 değil. Varsayılan yapalım. Tamam diyelim. Mesela arkadaşlar tamam diyelim. Görünüyor büyük ihtimal elim. Ben kendi yüzümü göstermek istemiyorum. Sadece oyun videolarını göstereceğim. Arkadaşlar ondan sonra zaten gitti. Şu görüntüde arkadaşlar hiçbir şeyin ellemenize gerek yok. Burada kısa yol T yazıyor ve J, P, G, J, P, tabii. <laughs> Kısa kalite yazıyor arkadaşlar. Onlar zaten kendileri işaretli oluyor. Sizin ellemenize gerek yok. Çıktıda çıkan videolar, yani yaptığınız videolar var. Kayıt dışı arkadaşlar bu böyle kalacak. Üye olursanız o değişir. Üye hani parayla nakitle üye oluyorsunuz arkadaşlar. Burayı ellemeyeceğim dediğim gibi. Bu çıktıların klasörü. Arkadaşlar bu görüntüye kadar bu durdurur, bu kaydeder, bitirir. Başka ne var arkadaşlar? Başka da anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.